Sevgili öğrenciler, bir diğer dersimizden merhabalar. Şimdiki dersimiz ise matematik. Kaynak kitaplarımızdan sayfa hemen açıyoruz. yüz yirmi yediyi açalım çocuklar. Kaynak kitaplarımızdan yüz yirmi yediyi açalım. Konumuz geometrik cisimler. Evet, büyütelim biraz. Evet. Geometrik cisimler. Hemen üst bilgimizle başlayalım. Çevremizdeki birçok nesne geometrik cisimlere benzer. Geometrik cisimlere benzer. Geometrik cisimler benzer ve farklı özelliklere sahiptir. Örneğin bazıları köşeli, bazıları köşesiz olabilirler. Çocuklar, dün ben size köşe ve kenar kavramından bahsetmiştim. Ee, herhangi bir geometrik e, şeklin, tabii ki köşesi olmayan hariç, e, neydi köşesi olmayan? Çemberdi değil mi? Çemberin köşesi ve kenarı yoktu. Sınırları belirlenmiş, düz çizgilerle çizilmiş, belirlenmiş bölgesine ne diyorduk biz? Kenar diyorduk. Kenarların birleştiği noktaya ise köşe diyorduk çocuklar. Evet, şimdi geometrik cisimlerden bahsedeceğiz. Geometrik cisimler ise çocuklar bulunduğu alana, konulduğu yerde yer kaplayan, üç boyutlu olan, üç boyutlu derken etrafını görebileceğiniz, sağını, solunu, altını, üstünü görebileceğiniz yüzeyleri olan, yüzeyleri olan cisimlere de biz geometrik cisimler diyoruz çocuklar. Evet, hemen bakalım. Çocuklar, bu e, küp, bu geometrik cismimizin ismi küptür ve karesel yüzeyleri vardır. altı tane yüzü ve köşeleri ve kenarları vardır çocuklar. Bunlara genelde biz hepsine ne diyoruz? Prizma diyoruz. Prizma. Ama bu geometrik cismimizin adı küptür. Bir diğer geometrik cismimiz ise hemen bakalım. Her bir yüzeyi dikdörtgensel olan, her bir yüzeyi dikdörtgensel olan, yani iki kısa kenarı, iki uzun kenarı olan yüzeylerden oluşmaktadır ve altı tane yüzeyi vardır. Köşeleri ve kenarları da vardır. Çocuklar, sınıflar ilerledikçe geometrik cisimlerde, prizmalarda kaç tane yüzeyi var, kaç tane köşesi var, kaç tane kenarı var, bunları daha açık bir şekilde öğreneceğiz. Şu anki e, sınıf seviyenize uygun olarak sadece bunların prizma olduğunu, kendine özel isimlerini öğrenmeniz, kö- köşelerinin ve kenarlarının olduğunu bilmeniz yeterli sizin için. Evet, bir diğer geometrik cismimiz ise çocuklar üçgen prizmadır. Bu da prizma.
Bunun ismi de neydi? Dikdörtgen prizmaydı. Buradaki geometrik cismimizin ismi de üçgen prizmadır. Nereden kaynaklı ismi? İki tane üçgensel yüzeyi olduğu için, iki tane üçgensel bölgesi olduğu için biz bu geometrik cismimize üçgen prizma diyoruz çocuklar. Aynı şekilde yine kenarları ve köşeleri de vardır çocuklar. Bir diğer geometrik şeklimiz koni. Çocuklar, koninin yukarıdaki e, doğrularını doğru diye düşündüğünüz, kenar diye düşündüğünüz, yukarıdaki birleştiği, birleştiği yer olarak düşündüğünüz yer aslında köşe değildir. Koninin kendine ait bir özelliği vardır. Oraya biz tepe noktası deriz. Aslında bu yandaki yüzeyi eğri yüzeydir. Eğri yüzey olduğu için aslında koninin kenarı yoktur çocuklar. Altta dairesel bir yüzeyi vardır. Aynı şekilde çocuklar bakın, bu da yine bir prizmaya örnek, ismi ise silindirdir. Silindirin ise iki tane alt ve üst tabanı ve yan eğri bir yüzeyi vardır çocuklar. Alt ve üst tabanları daireye örnek, çembere örnek, yan yüzey ise eğri bir yüzeydir çocuklar. Açıldığı zaman dikdörtgene benzer. Evet, diğer geometrik cismimiz ise küredir çocuklar. Kürenin tek bir tane yüzeyi vardır. Bunun ismine de biz eğri yüzey diyoruz. Ne köşesi ne de kenarı vardır. Çocuklar, ben şu an size biraz ayrıntılı anlattım bu geometrik cisimlerin özelliklerini. Aslında bir sonraki sınıfta bunları daha açık ve net öğreneceksiniz. Şu an sadece bunların geometrik cisim olduğunu bilmeniz yeterli, köşelerinin ve kenarlarının olduğunu bilmeniz yeterli. Her geometrik cisim için geçerli değil tabii ki. Kürenin ne köşesi ne de kenarı vardır. Aynı şekilde koni ve sinir, silindir için de geçerli çocuklar. Küp, dikdörtgen prizma, üçgen prizma, koni, silindir ve küre. Hepsine birlikte biz ne diyoruz? Prizmalar diyoruz. Prizmalar diyoruz. Evet çocuklar, aşağıya inelim. İsterseniz bir de bunları elimdeki maketlerle göstereyim. Çocuklar, bu bir küpe örnektir. Hemen bakıyorsunuz, kenarları ve köşeleri vardır çocuklar. Şu bölgeye de biz Kenarlarının birleştiği ve içeride kalan bölgeye ise yüzey diyoruz. Yüzey diyoruz ve bir küpün altı tane yüzü vardır çocuklar. Hemen şuradan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve şuranın da kapalı olduğunu düşünürsek altı tane yüzeyi vardır. Çocuklar şu da bir silindire örnektir. Şurası eğri yüzeyi, şurası üst taban, burası ise alt tabandır. Aynı şekilde çocuklar hemen bu cismimize bakalım. Yüzeyi, yüzeyi ve üçgen şeklinde, o yüzden adını üçgen prizma olarak belirlemişler çocuklar. Yan yüzeyleri ise dikdörtgen şeklindedir. Bu da bir prizmaya örnektir. Evet çocuklar, şu da bir piramite örnek. Kitabımızda şu an yok. Her tarafı, her yüzeyi nedir çocuklar? Üçgensel bölgedir. Bir diğer örneğimizi verelim. Nedir bu da? Koni. Eğri bir yüzeyi ve bu yukarıdaki noktaya da biz ne diyoruz? Tepe noktası diyoruz çocuklar. Sakın buraya köşe demiyoruz. Burası tepe noktası çocuklar. Hemen yine bir dikdörtgen prizmaya örnek gösterelim. Yan yüzeyi ince bir dikdörtgen. Karşısında yine aynı kendi özelliğine sahip bir dikdörtgen. Ön taraftaki, şöyle tuttuğumda ön taraftaki bölgesi de geniş bir dikdörtgen. Her yüzeyi dikdörtgen çocuklar. O yüzden bu geometrik cismimize de dikdörtgen prizma diyoruz. Bir diğer prizmaya örnek. Çocuklar hemen bakıyorsunuz, burası karesel bir bölge. Yani şu kenar uzunluklarının her biri birbirine eşit. O yüzden bu bölgesi ne oluyor? Kare oluyor. Ama yan yüzeylerine baktığınız zaman bütün yan yüzeyleri de dikdörtgen şeklindedir. O zaman buna ne diyoruz? Bunu neden, nasıl isimlendiriyoruz? Kare prizma olarak isimlendiriyoruz. Çünkü iki tane karesel yüzeyi bölgesi var çocuklar. Evet, şimdi kitabımızda kaldığımız yerden devam edelim. Aşağıdaki geometrik cisimleri inceleyelim. Verilen özelliklere göre numaralarını yazarak gruplandıralım demiş çocuklar. Evet, hemen bakalım. Köşeli olanlar, köşeli. Yani iki kenarının birleştiği, çakıştığı yer, köşesi olanlar. Hemen bakalım, var mı birinci geometrik cismimizde, küpümüzde köşe var mı? Kalem alalım elimize ve bakalım. Var mı köşesi? Var öğretmenim, şurası köşesi. Değil mi? Şurada köşe. Şurası da bir diğer köşesi. Şurası da bir diğer köşesi. Altta yine bir köşesi var.
Şurada yine bir köşesi var ve burada yine bir köşesi var. Görünen yüzeylerdeki köşelerini işaretledik. Buranın arka tarafında da köşeleri var çocuklar. O zaman bir numaralı şeklimizin köşesi var mı? Geometrik cismimizin köşesi var mı? Var. Evet. Bir diğerini bulalım. Hemen ne dedik? Silindir. Silindirin köşesi var mı çocuklar? Kenarlarının çakıştığı yer var mı? Öğretmenim şuraya diyebilir miyiz? Hayır çocuklar. Silindirin köşesi yoktur. Silindirin köşesi yoktur. Aynı şekilde neydi bu geometrik cismimizin ismi? Koniydi. Koninin de köşesi yok öğretmenim. Şuraya sakın köşe demeyin. O eğri yüzeyin birleşmesiyle oluşmuş tepe noktasıdır çocuklar. Bu önemli bir bilgidir. Evet, diğeri küre. Eğri bir yüzeyi var. Hiç kenarı yok. Çocuklar kenarı da olmadığı için köşesi de yok. Diğer geometrik şeklimize bakalım hemen. Şurası, şuraya köşe diyebilir miyiz? İki kenarının birleştiği nokta. Şuraya da köşe diyebiliriz. Şurası da köşe. Şurada köşe çocuklar. Aynı şekilde şurada da bir köşesi var. Şu içerideki nokta nokta olarak gösterilen kesik çizgilerle gösterilen yerler. Hani böyle konulduğu zaman senin ön taraftan baktığında fark etmediğin ama arka yüzünü çevirdiğinde gördüğün kenarları ve köşelerini ifade ediyor. Şu içerideki nokta da köşe çocuklar. Yani ne diye yazacağız? bir ve beş geometrik cisimlerin köşeleri vardır diye yazacağız çocuklar. Evet, bir diğer sorumuz üzerinde üçgen olan. Üzerinde üçgen olan. Hemen bakın bakalım. Hangi geometrik cismimizin üçgensel bölgesi, yüzeyi var? Var mı? Küpte? Yok öğretmenim, her yüzü kare. Var mı silindirde? Yok. Yan eğri yüzü dikdörtgen açıldığında üst ve alt tabanları ise dairedir çocuklar. Konide de yok öğretmenim. Konide de yok çünkü şu alt tabanı birleşmiş mi? Birleşmemiş değil mi? Şöyle bir düz çizgiyle doğru parçasıyla birleşmemiş. Peki kürede var mı? Yüz yuvarlak var mı? Yok. Hemen bakalım neyi işaretlemiş? beş numaralı geometrik cismimizi işaretlemiş çocuklar. Alt ve üst tabanı üçgensel bölgedir çocuklar. Evet, diğer sorumuz üzerinde kare veya dikdörtgen olanlar. Üzerinde kare ve dikdörtgen olanlar. Hemen bakalım küpe. Yüzeylerine bakalım. Küpü şey olarak da düşünebilirsiniz çocuklar. Ee, belki evde vardır, büyükleriniz oynuyorlardır. Tavla diye bir oyun var. Onun içerisindeki zar küptür çocuklar. Hemen bakalım.
E, küpün ön yüzeyini, şuradaki ön yüzeyine baktığınız zaman karesel bölge mi? Evet öğretmenim. Diğer yüzeyde aynı şekilde mi? Evet. Alt tarafı da yine karesel bölge olur mu? Evet. Üst tarafı da yine karesel bölge olur mu? Evet. O zaman küpün üzerinde karesel bölge, kare vardır. Bakalım dikdörtgen olan bize soruyor. Dikdörtgeni soruyor. Şurada e, üçgen prizmanın, üçgen prizmanın yan yüzeyleri de hemen şuradan gösterelim. Çocuklar şu bir üçgen prizma, şurası üçgen, şurası üçgen ve yan yüzleri de nedir çocuklar? Yan yüzeyleri de dikdörtgen şeklindedir. Hemen bakalım ne demiş? iki numaralı, e, evet, silindirin de yan eğri yüzüne biz ne demiştik? Açılınca demiştik. Dikdörtgen oluyor demiştik değil mi? Silindirin de yan eğri yüzeyi açılınca dikdörtgen şekline dönüşüyor çocuklar. Yani bir numaralı, iki numaralı ve beş numaralı geometrik cisimlerimizde kare ve dikdörtgen bulunmaktadır. Devam edelim. Üzerinde daire olanlar. Evet, üzerinde daire ya da çember diyelim. Daire içi dolu olan, çember içi boş olan çocuklar. Evet, hemen bakalım. Silindirimizin alt ve üst tabanları örnek midir? Evet öğretmenim, örnektir. Alt ve üst tabanları neye benzer? Daireye benzer, çembere benzer. Evet. Ee, başka var mı? Başka var mı? Hemen bakalım. Ne diyecek? üç diyecek. Koninin, koninin alt tarafındaki bölgede daireye örnek çocuklar, çembere örnek. Evet, iki ve üç numaralı iki ve üç numaralı geometrik cisimlerimizin üzerinde de ne var? Daire dolu olursa daire, kapalı olursa daire, açık olursa çember şekli var. Evet, devam edelim. Yuvarlanabilenler. Yuvarlanabilenler. Bıraktığın zaman, ittiğin zaman yuvarlanabilenler hangileridir diyor. Hemen bakalım. iki. Çocuklar, silindir. Neydi bu geometrik cismimizin ismi? Silindir. Hemen bakalım. Bıraktığın zaman yuvarlanır mı? Bakın avucumun içinde ne yapıyor? Yuvarlanıyor değil mi? Evet, yuvarlanıyor. Diğerine bakalım. üç. Koni. Aldım. Eğri bir yüzü var koninin de. Avucumun içerisinde yuvarlanıyor mu çocuklar? Görüyor musunuz? Yuvarlanıyor değil mi? O zaman koni de yuvarlanabiliyor. Ve bir diğer dört.
Küre. Yuvarlanıyor mu avucumun içerisinde? Evet öğretmenim, yuvarlanabiliyor. O zaman ne diyoruz? iki, üç ve dört yuvarlanabilen geometrik cisimlerdir. Bir diğer sorumuz. Üst üste dizilebilenler, yani düz alanı olup birbirinin üstüne koyulabilenler, üst üste dizilebilenler. Hemen bir bakalım çocuklar. Neydi bu? Küptü. Düz yüzeyi var mı? Var. Aynısından bir tane daha olduğunu düşünelim. Şu kare prizmanın şurası da denk geliyor küpün yüzeyine. Koyduk. Bunun da kare prizma olduğunu düşünün. Üst üste konulabiliyor mu? Evet öğretmenim, konulabiliyor. Peki kare prizma, küpün bu yüzeyi neydi? Kareydi. Bunun da kare prizma olduğunu düşünün. Düz yüzeyi var. Konuldu. Üst üste konulabiliyor mu? Evet öğretmenim, konulabiliyor. Peki dikdörtgen prizma, her yüzeyi dikdörtgen şeklinde. Aynısından düz yüzeyi var. Aynısından bir tane daha şu üstteki düz yüzeyine koyduğumuz zaman üst üste eklenebilir mi? Evet öğretmenim, eklenebilir. Hemen bakalım nelermiş. bir, iki ve beş. Küp üst üste konulabilir. Çünkü düz yüzeyi var. Hemen iki silindir. Yine, yine silindirin de üstteki bölgesi nedir çocuklar? Düzdür. Hemen bakalım. Şu bir silindire örnek. Bu da küçük bir silindir. Yüzeylerine bakın çocuklar. Dairesel bölgeleri düzdür değil mi? Üst üste konulabiliyor mu? Evet öğretmenim, konulabiliyor. Düz bir yüzeyi var. Diğeri hangisiymiş? beş. Yani üçgen prizma. Hemen bakalım. Üçgen prizma. Çocuklar, üçgen prizmanın şuradaki yüzeyi üçgensel bölge, buradaki yüzeyi de üçgensel bölge, diğer bölgeleri ne demiştik? Dikdörtgensel bölge demiştik. Düz yüzeylerin üzerine aynı yüzeyin gelerek dizilmesini sağlayabilir miyiz? Evet öğretmenim, sağlayabiliriz değil mi? Çünkü düz bir yüzeyi var. Diğer soru. Eğri yüzü olanlar. Eğri yüzü olanlar. Hemen bakalım. Silindirin eğri yüzü var dedik mi çocuklar? Dedik değil mi? Evet, şurası nedir? Şu silindirin çevresindeki yüzey eğri yüzeydir çocuklar. Aynı şekilde bu da küçük bir silindir. Yine şurası eğri bir yüzeydir çocuklar. Hemen koniye bakalım. Koninin de etrafındaki şu yüzey eğri yüzeye örnektir çocuklar. Hemen işaretleyelim bunu da. Eğri yüzü olanlar iki, üç ve dört. Tabii ki küreyi unutmamamız lazım. Kürenin tek bir yüzeyi var ve tamamen eğridir çocuklar. Dik olarak ne köşesi ne de kenarı var. Eğri bir yüzeye sahip. Eğri bir yüzeye sahip. Diğer Örneğimize, sorumuza geçelim. Düz yüzü olanlar. Şimdi de düz yüzü, düz yüzeyi olanlara bakalım. Hemen bakın. Küpüm var mı? Var öğretmenim. Silindirin de üst, üst tarafta var mı? Var öğretmenim. Peki üçgen prizmanın var mı? Var öğretmenim. Hemen bir de bakalım. Koninin alt tarafındaki yüzeyde düz yüzeye örnek çocuklar. Yani bir, iki, üç ve beşinci geometrik şekillerimizin düz yüzeyleri var. Küpün, silindirin alt ve üst tabanları, koninin alt tabanı ve üçgen prizmanın ise yan yüzleri ve alt ve üst tabanları da düz yüzeylere örnektir çocuklar. Evet, şimdi sayfamızı çevirelim bakalım. Büyütelim. Aşağıdaki nesneleri benzediği geometrik cisimle eşleştirelim. Benzediği geometrik cisimle eşleştirelim diyor nesneleri. Hemen bakalım çocuklar. Neydi? Küre. Neydi adı? Küp. Neydi adı? Koni. Adı neydi? Silindir. Adı neydi? Dikdörtgen, prizma. Evet çocuklar, hepsine birlikte biz ne diyorduk? Prizmalar diyor muyduk? Diyorduk değil mi? Şimdi alttaki nesnelere de bakalım ve eşleştirelim benzedikleri nesnelerle. Şu hediye paketine bir bakın çocuklar. Yan yüzleri hemen bunun karşı tarafında da düşünün. Aynı yüzeyden var ama şu an görmüyoruz ama onu düşünebiliyoruz değil mi? Aynı buradaki yüzeyden şurada da var. Dikdörtgen şeklinde. Öndeki kısım da yine dikdörtgen şeklinde, biraz daha büyük dikdörtgen şeklinde. İki tanesi küçük, iki tanesi büyük. Alt ve üst tabanları da yine dikdörtgen şeklinde ve birbirine eşit çocuklar. Hemen bakalım üstteki geometrik cisimlerimizden hangisi örnek olur buna? Kalemimizi alalım. Buradaki dikdörtgen prizma bu hediye paketine benziyor mu çocuklar? Evet öğretmenim, benziyor. Bu bir dikdörtgen prizmadır. Hemen ikinci görselimize bakalım. Ne var? Ee, bir kutlama şapkası değil mi? Doğum günlerinde falan ne yapıyorsunuz? Kullanıyorsunuz bu şapkayı. He, hemen üstteki geometrik cisimlerimize bakalım.
Görüntü olarak farklı koymuşlar. Birini tabanını aşağıya doğru çizmişler. Birinde ise tepe noktasını aşağıdan tutup çizmişler. Ama çevrilebiliyor mu? Düşünebiliyor muyuz bunu? Evet, öğretmenim çevrildiği zaman, ikisini de aynı yöne çevirdiğimiz zaman aynı şeyi gösterebilir. Değil mi? O zaman ne diyoruz? Koni ile bu şapkayı işaretleriz mi? Evet öğretmenim, işaretleriz. A, görüntüsünün yan çizilmesinin, sağa doğru çizilmesinin, sola doğru çizilmesinin bir anlamı yok. Önemli olan, olan onun tamamen şeklidir. Evet, diğer görselimiz burada bir pil görseli var. Pil neye benziyor? Yukarıdaki silindir örneğine benziyor mu çocuklar? Benziyor öğretmenim. Hemen işaretledik. Bir diğer görsel top. Yukarıdaki geometrik cisimlere bakalım. Baştaki küreyle benzerliği var mı? Evet öğretmenim, benziyor. Topu da küreyle eşleştirdik. Evet, zar dedim, söylemiştim size. Zar neyle benziyor çocuklar? Küple benziyor mu? Her yüzeyi karesel bölgeden oluşuyor. Evet, küple benziyor çocuklar. İşaretledik bunları da. Evet, üçüncü bölümümüze gelelim. Evet. Aşağıdaki geometrik cisimlerden düz yüzlü ve köşeli olanları boyayalım diyor. Düz yüzlü ve köşeli olanları boyayalım diyor. Çocuklar hemen bakalım. Burada ne var? Şuradaki üçgeni gördünüz mü? Evet öğretmenim, gördük. Üçgensel bir bölgesi, yüzeyi var. Peki bu üçgeni oluşturan kenarlar var mı? Evet var değil mi? Düz çizilmiş kenarları da var. Peki bu kenarların birleştiği noktalar var mı? Evet öğretmenim, köşeleri de var. Köşeleri de var, kenarları da var. Şurası mesela nedir? Köşesidir çocuklar. Şurası da kenarıdır. Burada kenardır, burada kenardır, burada kenardır. Şurası da kenar ama şunun içerisinde bu. Bir dakika. Şöyle yan çevirdiğinizi düşünün. Şurası da kenardır. Şurası nedir çocuklar? Köşedir, değil mi? Peki düz yüzlü diyor. Şurası düz mü? Dikdörtgensel bölge düzdür çocuklar. Üçgensel bölge de düzdür. Hemen ne yapalım? Buna bir çarpı koyalım. Aynı şekilde yan tarafa bakalım. Küp şeklimizi görüyoruz. Küp geometrik cismimizi görüyoruz. Köşeleri var mı? Var.
Köşeleri var. Kenarları var mı? Evet, kenarları da var. Düz yüzü var mı çocuklar? Şurası düz yüzeyi mi? Ya yukarıdaki yüzey de düz mü? Bu yandaki yüzey de düz mü? Evet, bu da düz yüzlü. Hemen ne yapıyoruz? Bunu da işaretliyoruz. Düz yüzlü ve köşeli olanları diyor. Diğer geometrik cismimiz nedir? Dikdörtgen prizma. Düz yüzleri var mı çocuklar? Var. Burası düz, bura düz, burası düz. O zaman bunu da işaretledik. Hemen silindire bakalım. Düz yüzü var mı çocuklar? Biz ne demiştik silindire? Eğri bir yüzü var demiştik. Alt ve yan üst tabanlarını düz olarak düşünebiliriz demiştik. Koninin alt tabanına ne demiştik çocuklar? Çember ya da daire kapalı olma şekline göre düz yüzey var mı? Alt tabanı düz yüzey olarak düşünebiliriz. Ve nedir bunun ismi? Küredir. Düz yüzü var mı? Hayır. Ne demiştik? Eğri bir yüzü var demiştik. İşaretlemiyoruz ve buradaki prizmamızın ismi de kare prizma. Düz yüzeyleri var mı? Yine var düz yüzeyleri. Hemen işaretleyelim çocuklar. Burada alt ve üst tabanlarından ha köşeleri diyor. Köşelerini katmadık. Silindirin köşesi var mı çocuklar? Silindirin köşesi yok. Koninin şu yukarıdaki noktasına biz ne demiştik? Köşe dememiştik. Ne demiştik buna? Tepe noktası demiştik değil mi? Kesinlikle koninin yukarıdaki o kısmına biz köşe demiyoruz. Ne diyoruz? Tepe noktası diyoruz. Hem düz yüzlü olacak hem köşeli olacak çocuklar. Silindirin köşesi yok, koninin köşesi yok, kürenin köşesi yok çocuklar. Bir de evet dördüncü bölüm hemen bakalım. Aşağıdaki geometrik cisimlerden eğri yüzlü olanları boyayalım diyor. Eğri yüzlü olanları. Biz silindire ne demiştik? Yan yüzeyine eğri demiş miydik? Demiştik öğretmenim. Yan yüzü eğri demiştik. Kürenin yüzeyine ne demiştik? Eğri yüzlü demiştik değil mi? Evet, koninin yüzeyine ne dedik çocuklar? Yine yan yüzeyine eğri yüz dedik. Aynı şekilde yine silindir örneği vermiş. Eğri yüzeyli midir? Evet, eğri yüzeylidir. Hemen işaretliyoruz. Dikdörtgen prizma, küp ve üçgen prizma çocuklar eğri yüzlü değildir. Dikdörtgen prizmanın dikdörtgensel yüzeyi vardır.
Küpün her yüzeyi kareseldir, karesel bölgedir. Üçgen prizmanın ise alt ve üst tabanları üçgensel bölge, yan yüzleri ise dikdörtgensel bölgeye örnektir çocuklar. Evet çocuklar, bugünkü matematik dersimizi de burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.